Kardeşlerim, Ehl-i Sünnet kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Allah rızası için ilim e, yaymaya devam edeceğim gene. E, bazı e, harici gruplarına vesaire, e, itikat dışı gruplarına e, reddi olarak da yapacağım e, bu konuları. E, onlar ne diyor? Vefat eden birisinin ardından Kur'an okunmaz diyorlar. Biz de bu kişilere reddi yapıyoruz. Hadislerle cevap veriyoruz. Tefsir görüşleriyle cevap veriyoruz. E, tefsir görüşlerindeki e, hadis kısımlarıyla <clears throat> cevap veriyoruz. Ve böyle güzel kitaplarla da e, cevap veriyoruz. Hadislerle, fıkıhlarla, alimlerin görüşleriyle e, e, vefat eden birisinin ardından Kur'an okunmaz diyenlere reddiye yapıyoruz. Yani vefat eden birisinin ardından Kur'an okunabilir. Bununla ilgili hadisler var, alimlerin görüşleri var, fıkıhlar var vesaire. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim ve sonraki videolarımda da bahsedeceğim inşallah. Ee, İslam alimlerinin e, e, ortak bir, bir görüşü varmış. Ee, İslam alimleri ölünün ruhuna Kur'an okunduğu zaman peşinden bir dua ile ruhlarına bağışlanmasını tavsiye etmişler. Sahabiler de bu şekilde yapmışlardır. Kur'an okuyan kişi okumasını bitirdikten sonra Allah'ım okuduğum Kur'an'ın sevabını falanca kişiye ulaştır diye dua etmelidir. Ayrıca ölmüş kişiyi övgüyle anmak, onun hayattayken yapmış olduğu güzellikleri ve güzel hallerini anlatmak müstehaptır. Ee, bu aşağılarda da hadisler var. Birkaç tane e, hadisler var. Bunu okumayacağım. Hani biraz uzun bir konu. Ama almak isteyenlere Kur'an-ı Kerim hadis-i şeriflerden dualar Hüseyin Okur yazar. Yani her konuyla ilgili e, görüşleri var, dualar var vesaire vesaire tavsiye ederim. Yani bu kitabı. Ayrıca yanımda gördüğünüz e, Riyazü's Salihin kitabını da tavsiye ederim. İmam Nevevi'nin kitap, kitabıdır. Üç ciltten oluşuyor. Almak isteyenler alsınlar. Çok sade, çok güzel bir anlatım dili vardır. Arapça, e, Türkçe ve kaynaklıdır. Tavsiye ederim. Gelecek videolarımda da e, vefat edenlerin ardından Kur'an okunur mu? Bununla ilgili hadislerden bahsedeceğim. Yani vefat eden birinin ardından e, Kur'an okunur.
Burada da dediği gibi e, sevabını da ona bağış, e, ulaştırabiliriz. Dua ederek inşallah. Niyetimizle. E, Kur'an okunmaz diyenlere de e, gelecek videolarında sürekli reddi yapacağız. Onların delil getirdiği ayetleri de e, reddi yapacağız. Açıklayacağız o ayetleri. Beklemekte kalın.